Go, Google mühendisleri tarafından deney olarak ortaya çıkarılmıştır. Diğer dillerin bilinen eleştirilerini çözecek biçimde tasarlanmıştır. Aynı zamanda olumlu özelliklerini de koruyacak şekilde geliştirilmiştir. Go programlama dili, üretken ve okunabilir olması, ağ ve çoklu işlemleri desteklemesi, statik yazılmış ve büyük sistemlere ölçeklenebilir olması özelliklerini taşıyor. Google tarafından desteklenen, basit ve sunduğu performansla öne çıkan oldukça genç, açık kaynak bir programlama dilidir. Go programlama dilini geliştiren ekip temel prensip olarak bir iş yapmanın en iyi yolunu bulursan farklı yöntemlere gerek yoktur anlayışını benimsemişlerdir. Bu sebepten farklı iş için her geliştiricinin farklı yollar kullanması olasıdır. Ama Go dilinde bir iş için genellikle bir yol bulunmakta. O bir yolun performansı için binlerce profesyonel geliştiriciden geri bildirimler alınmıştır. Go programlama dili anlaşılır ve basittir. Go dili 25 adet keyword içermektedir. Go uygulamasından C, Python gibi farklı dilleri kodunuzu yazarak çalıştırabilirsiniz. Go programlama dilinin birinci amacı sistem programlarının yapılmasını sağlamaktır. Aktif olarak sunucu tarafından kullanılması için geliştirilmiştir. Tek bilgisayarda büyük bir çalıştırılabilir dosya oluşturma işlemini birkaç saniye içerisinde gerçekleştirebilir. Alanının önemli programcıları en iyi programlama dilleri arasında görmektedir. Bugün Amerika'da en çok kullanılan programlama dilidir. Yazılımlarınızı ve uygulamalarınızı hayata geçirebilmek için kaynaklar ve kod örnekleriyle bu dili tercih edebilirsiniz. Go programlama yakın tarihte geliştirilen bir uygulamadır. Bu özelliğine rağmen büyük projeler için tercih edilen bir uygulama olmayı kısa sürede başardı. Go'yu dünyada kullanan teknoloji devlerine Amazon, Facebook, Twitter, Apple gibi isimleri örnek verebiliriz.